Peki ne sordular böyle yerlerde?
Kesin bir tanıtım verirsin. Hani kimsin diye. Hoş geldin, merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii Ali ben.
Biz bir kampanya düzenliyoruz Yasemin. Bu kampanya içinde hobiler ve kişisel özellikleriniz önemli bizim için. Ona göre bir seçim yapacağız. Şimdi yönetmenimiz size birkaç oyun verecek.
Tamamdır.
Şimdi teknedesin, balık tutuyorsun. Tut, görelim tuttuğunu. Evet, mutlusun. Yıllardır hayalini kurduğun ana gelmişsin. Yanındakilere bakıyorsun, arkadaşlarına. Onların oltaları çok dolu ama seninki boş, o yüzden bir canı sıkılıyor. Bizim olta boş, ne yapacağız? Şimdi hırslanıyoruz. Ben daha iyi bir balık tutacağım diye. Hop, köpek balığı tuttu. Hop, aa, hop, çek, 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 köpek balığını çek. Çek, çek, çek.
Silahla vursam.
Köpek balığını. Çıkar vur, silahla vur. Vurdun. Bir yandan ve gururluyuz. Bir yandan da büyük balıklar küçük balıkları yiyor diye çok üzülüyorsun.
Küçük balıkları yiyorlar diye.
Tamam, güzel. Şimdi bahçeyi düzenliyorsun. Çapa yap. Domatesler, biberler. Bak biberler kıskandı, onları da sev.
Domatesleri seviyorum. Ha, biberlere şey yap.
Sev sev, onları da sev.
Ne güzel büyümüşsünüz.
Öp. Oh, çok güzel. <laughs> Emekli olmuş dünyayı geziyorsun. Gemidesin, güvertedesin. Gemi Çin'e geldi, Çin'de indik. Hiç kimsenin ne konuştuğunu anlamıyorsun. Yemek zor, yemek... Ha, çok güzel.
Tamam
Chopstick'le geldi. Yemeye çalış öyle. Yoğurda da dal öyle chopstick'le.
Yemeye çalışıyorum.
Üstüne döküldü.
Yoğurdum.
Bir canın sıkılsın.
Gömlek gitti ya.
Hop, şimdi Hindistan'dasın. Orada böyle Hint fakiriyle beraber. Oturduğun yerde hiç yüzün huzurlu. Fakir ama gururluyuz. Yılanı çıkarıyor sepetten. Sen de kendi önündeki sepetten yılanı çıkarmaya çalışıyorsun. Ama böyle elinle, tatlı dille. Şimdi Sibirya'ya gittik. Sibirya'da üşüyoruz. Çok soğuk. Karşına bir Eskimo çıktı. Eskimo'ya Türkiye'yi sor.
Ya Türkiye'ye nasıl?
Önce dedi, önce bir çay içelim dedi. Benim igloya gel dedi. Şimdi onun iglosuna doğru gidiyorsun. Eğilip gireceksin. Seviniyorsun evine davet etti, sıcak bir yer diye. Girerken kafanı çarpıyorsun. Acıdı. Oradan da gittik. Bayıl, bayıl, bayıl.
Aa. Merhaba.
Merhaba Ali, nasılsın? Heyecan var mı?
Eh.
Evet, biz kararımızı verdik ve projemiz için seni seçtik. Ama bizimle çalışmanı istemiyoruz.
Nasıl ya? E, hani beğenmiştiniz?
Beğendik beğendik ama bizimle çalışmayacaksın. Emeklisin artık.
Emekli mi? Ne emeklisi ya? Şu anda emekli miyim yani?
Evet evet, bayağı emeklisin artık. Daha yirmi beş yaşındayken emekli olan ilk kişisin. Tebrikler. Buraya bir imza.